Hocam kalan bunlar işte Çin borsası gibi oldu.
Biz kendi yaramızı sararız. Biz kendi yaramıza tuz basarız. Başkalarına medet beklediğimiz zaman.
Yok yok, bir gün gel üç gün.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü.
Evet, çevir kol.
Tamam, geçenki gibi alalım mı? on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Hadi devam, devam, devam. Evet, bravo. Hop.
Tamam.
Hop.
Aa, bu zaten
Hop. Evet, canlı beyler.
O Hazır.
Hadi. Son iki haftaya girdik. Son virajdayız derler ya. Dananın kuyruğu pazar günü muhtemelen kopacak. Bizim tabii öncelikle amacımız galip gelmek. Urfa'dan da on Nisan maçından en azından bir beraberlik bekliyoruz. Tabii ki futbolda her şey olabilir. Biz bütün iyi niyetimizi sezon başından beri ortaya koyduk. Bu son haftalarda da bütün amacımız, düşüncemiz, gayemiz galibiyetle kapatmak. Tabii takdir ilahi kaderimize varsa göreceğiz. Kaderimize yoksa da futboldur. Bunlar olağan şeyler. Elimizden geleni yapalım. Alnımızın hakkıyla, yüzümüzün hakkıyla da ligi kapatmış oluruz. Her şeyin hayırlısı olsun. Başarılar diliyorum ben.
Hadi gel sana gel asker hadi.